Yok, korkmadım aslında, korkmadım da çok duman vardı Bahar. Emin Bey'le beraber çıktık. O manada değil. Orada rastlaştık. Bana bak, öyle meslektaşım falan dilemem, alırım ayağımın altına. Ben ba- Kerem'e de anlatamıyorum derdim. Ne oluyor size? Bahar ne diyeceğim? Hani ben bu tatilde öğretmenler öğretmenler böyle toplanıp bizim evde yemek yiyelim diyordum. Bu akşam yapalım mı onu? Hem kurtulmamızı da kutlarız.
Hiç zahmet etmeseydiniz Afet Hanım ya.
Aa, ne zahmeti canım, oturacağız, yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz güzel güzel.
E, peki o zaman. E, madem ısrar ediyorsunuz e, tamam. Ben herkese haber veririm ama yalnız bende Emin Bey'in telefonu yok. Ona nasıl ulaşacağımızı bilmiyorum.
Bende olması lazım telefonu.
Harika o zaman, tamam. O halde e, siz ararsınız.
Tamam, ben ararım onu.
Tamam, anlaştık o zaman. E, kaç gibi gelelim biz?
Sekiz iyi mi?
Tamam, akşama görüşürüz o halde.
Tamam, hadi öptüm. İyi bak kendine.
Ne diyor?
Bütün öğretmenleri evde yemeğe davet ediyor.
Aa, ne gereği var canım şimdi boşu boşuna yorulacak.
Ya şimdi bu e, yangından kurtuldular ya. E, o yüzden sanırım Emin Bey bir şekilde teşekkür etmek istiyor.
O zaman niye sadece Emin Bey'i çağırmıyor ki?
E, bence de öyle yapmalı zaten.
Aman be Keremcim, ay tsunami gibi geçtiği yeri dağıtıyor. Elleme pis ellerinle dolmayı.
Abla alt tarafı bir dolma yak. Benden değerli mi? Kim için yapıyorsun bunları sen?
Öğretmenler gelecek akşama bize.
Ee, abla ya yapılır mı bu bana? Haftanın yedi günü aynı yüzleri mi göreceğim ben?
Ah pardon, kusura bakmayın beyefendi. Bilseydim top model zirvesi düzenlerdim size. Ben seni mutlu etmeye mecburum ya.
Aman çok komik abla. Ben bu akşam öğretmenleri çekemem. Hem bu akşam çocuklarla buluşacağım ben.
Ya bütün gün haylazlık yap, ondan sonra böyle dağ gibi biriksin dersler.
Ablacığım bugün tatil. Bak ben de gencim, yakışıklıyım, içim kıpır kıpır, sırım gibiyim. E ben de biraz dolaşayım abla.
Her şeyin dozunu çok güzel ayarlayacaksın. Bugün geziyorsan o zaman yarın bütün gün test çözeceksin.
Tamam söz. Yarın bütün sosyal testlerin hepsini bitireceğim. Okey anlaştık mı?
Tamam, anlaştık ama geç saatlere kadar dolaşmak yok. Erkenden evde olacaksın.
Abla senden izin almak, A B üyeliği için tarih almaktan daha zor.
Bak göndermem ona göre.
Ablam benim şaka yaptım canım ablam. Mua, mua.
Tamam hadi yılışma.
Papatya prenses.
Ya Kerem ellerinle dolma.
Alo?
Ee, alo Emin Bey, ben Afet.
Aa, merhaba Afet Hanım, iyisiniz değil mi?
Ben iyiyim, siz iyi misiniz?
<laughs> Ben de iyiyim. Daha doğrusu kendime gelmeye çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Ee, hayrola Afet Hanım?
Ee, Emin Bey, şimdi biz bu akşam öğretmenler öğretmenler benim evde toplanıp yemek yiyeceğiz. Sizi de aramızda görmek istedik.
Bu akşam mı? Ee, mümkün değil, gelemem.
Neden?
Ee, bu akşam cemiyetten arkadaşlarla toplantımız var. Hiçbir şekilde erteleyemem.
Biz zaten sekiz falan gibi buluşacağız. Belki o zamana kadar yetişirsiniz.
Ee, yo yo ben gelemem. Bu toplantı bizim için çok önemlidir. Ee, ben affınızı rica ederim.
Hmm, tabii efendim, estağfurullah, ne demek yani, bizde davet var, ısrar yok.
İyi eğlenceler.
Size de teşekkür ederim, hadi. Çok soğuksun. Ay, naza çekti kendini. İster gel ister gelme. Hadi. Oo.